Bismillah diyerek kaldığımız yerden başlayalım kıymetli izleyenler. 54. ayet-i kerime ile konumuza dönelim artık. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz kâle Musa. Hatırla ki Musa aleyhisselam şöyle demişti li kavmihi, kavmine. Yani Mısır'dan birlikte çıktığı o topluluğa. Bu ne zaman oluyor? Buzağıyı yaptılar. Buzağı Musa aleyhisselam Tur Dağı'nda kendisine Tevrat verildi. Tur Dağı'ndan geldi. Aradaki parantez cümleleri şimdi işlemiyoruz. Başka ayetler var. Biz şimdi konumuza dönelim. Tur Dağı'ndan geldi. Kavminin yanına Harun Aleyhisselam'ın sakalından tuttu, başını sarstı. Niye buna izin verdin dedi. O da onların kendisini dinlemediklerini ifade etti. Neticede Musa Aleyhisselam kavmine döndü. Buzağıya taptılar. Şimdi kıymetli kardeşler, meseleyi dikkatlice anlamaya çalışalım inşallah ifade edebilirsem. Mısır'da bir zorbanın elinde köle kalmış yıllarca. İçlerinden bir topluluk direnmiş imanına. Musa Aleyhisselam gelince o imanlarıyla Musa Aleyhisselam'a teslim olmuşlar. Ama Mısır'ın şirk ve küfür kokan havası iyi kötü ahlaklarına tesir etmiş. Bunu birkaç kere açığa çıkarıyorlar. Yani bir insan anladığımız kadarıyla bir sistemin içinde kalırsa zamanla o sistemden kendisine bir takım kir pas bulaşıyor. Bir takım eksiklikler ve noksanlıklar bulaşıyor. Dolayısıyla sistemlerin içinde yaşayan insanların üzerlerine bulaşan kiri pası silmek için büyük bir gayret sarf etmeleri gerekir. Anlaşılan o. Burada da bunların üzerine bulaşan kirpastan kastımız geldiler, kurtulmuşlar, Kızıldeniz yarılmış, kurtuluşa ermişler. Başlarında Musa Aleyhisselam ama tekrar Mısır'daki hayatın bir benzeri olan bir buzağı heykeli yapmışlar. Tabii bu Musa Aleyhisselam'ı çok öfkelendirdi. Gerçekten çok öfkelendirdi ve dedi ki ya kavmi, ey benim kavmim, ey benim kavmim, ey beraber çıktığımız topluluk, birlikte yolculuk ettiklerimiz. İnnekum zalemtum enfuseküm. İnnekum zalemtum enfuseküm. Nefislerinize zulmettiniz. Nefislerinize yazık ettiniz. Nefislerinize zulmettiniz. Bu zulüm kelimesini bir yere nokta koyuyorum. Bu hafta olmazsa önümüzdeki hafta bu zulüm üzerinde duracağım. Belki bu hafta 3. periyotta. Çünkü bu bölgede bundan sonra da gelecek ayet-i kerimeler. O yüzden biraz erteliyorum. Belki sonra gelen kısımlarda Kur'an-ı Kerim'de en çok zikredilen kavramlar içerisinde iman vardır. İmanın karşılığı şirktir ve zulüm de Zulüm de Lokman Hakim'le ilgili surede, Lokman suresinde inne şirke le zulmün azim diye büyük bir zulüm olarak şirk de takdim edilir. Şirk, zulüm değil, şirk. Şirk büyük bir zulüm olarak takdim edilir. Dolayısıyla imansızlıkla zulüm kardeş kelimelerdir. Birbirleriyle akrabalığı vardır. Ama zulüm daha da kuşatıcı. O yüzden üzerine gideceğiz. Zulüm daha da kuşatıcı. Onu bir manada şimdi bir kenara o yüzden koyuyoruz. Nefislerinize zulmettiniz. Yani nefislerinizin hakkı Allah'a kulluk etmekti. Nefislerinizin hakkı Allah'a itaat etmek suretiyle Allah Celle Celaluhu'nun dünya ve ahirette size ikram ettiklerini bulmaktı. Ahirette cennetle buluşmaktı. Cennet mükafatıyla baş başa kalmaktı. Nitekim Adem Aleyhisselam tevbesinde bu zulüm kelime zalemne enfusekum ve inlem tagfir lena lenekunenne minel hasirin demiştir. Ey Allah'ım, biz nefislerimize zulmettik. Senin ilahlığın, senin Rabliğin önümüzde aşikar iken senin emrettiğini yapmadık. Gittik efendim o yasak meyveden yedik. Hakeza bu manada Musa Aleyhisselam'ın da duasında bu kelime kullanılır. Dolayısıyla nefislerinize zulmettiniz. Günahkar bir insanda zulüm kelimesini nefsime zulmettim diye kullanır. Dolayısıyla bu detaya gireceğiz. Bu şimdi bir kenarda dursun. Hangi sebeple zulmettiniz? Bittihadikumul icle. Buzağıya tapınmak suretiyle. Buzağıyı Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinin yerine koymak suretiyle veya ona vekaleten yeryüzünde ona tapınmak suretiyle nefislerinize zulmettiniz. Şimdi buradan anladığımız şu. Bir insan olur ya, bu insanlar gibi böyle beyinsizlik eder, hata eder, yanlış yapar. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerine kul olması gerekirken gider başkasına köle olur. Paraya köle olur, kadına köle olur, makama köle olur. Kulluğunu dünyaya yapar. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinin yarattığı nimetlerin herhangi birisine köle olur, yeryüzünde kulluğunu ona yapar. Bu zulümdür. Böyle yapan insanlar için ne gerekir? Bunlar bu durumlarına devam ederlerse zaten ahiretleri perişan olur. Yazık olur onlara. Bu duruma düşen insanlara burada öğretilen odur ki Musa Aleyhisselam kavmine diyor ki fetubu, hiç vakit geçirmeyin, tevbe ediniz.
Demek ki zulmümüz itikadi bile olsa, yani sadece ameli değil, zulmümüz itikatla ilgili bile olsa, yani Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerine velev ki şirk koşmuş bile olsak, velev ki şirk koşmuş bile olsak, ve yapılması gereken fetubu ila bari'üküm. Sizi yaratana tevbe ediniz. Bari Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinin isimlerindendir. Halaka gibi bir mana taşır, yaratmak anlamına gelir. Ancak bari kelimesinin halk kelimesinden, yani iki yaratma kelimesinin anlamlarında biraz farklılık var. Bari bir şeyin benzeri örneği yokken yoktan onu var etmek, benzersiz, misilsiz, aynı zamanda ayıpsız, noksansız yapmak. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerini Musa Aleyhisselam'ın söylemek istediği bu. Sizi hayvanlar gibi yaratmadı. Size bir akıl verdi, donattı, peygamber verdi, size idrak verdi, düşünebilme kabiliyeti verdi. Sizin akıldan noksanlığınız yok. Sizi akıl noksanlığıyla yaratmadı. Böyle bir ayıbınız, kusurunuz yok. Dolayısıyla buna rağmen buzağıya tapıyorsunuz. Sizi böyle noksansız yapanı hatırlasanız, hatırlayıp da ona tövbe etseniz, yani Allah'tan özür dileseniz, Musa Aleyhisselam'ın onlara ilk söylediği bu oldu. Bir kimse zulmederse, haksızlık yaparsa, velev bir insana, velev kendi nefsine, velev Allah'a karşı zalim davranırsa, bunlara karşı hakları yerine getirmezse, mahşer yerinde bir ceza görmek istemiyorsa, ahirette azaba uğramak istemiyorsa, mutlaka Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinden tövbe ile özür dilemeli. Neden burada sadece tövbe ile özür dileme söylendi? Yok, hayır, öyle de söylenmedi. Faktulu kısmına geçmedik. Daha önce de ifade edeyim. Bir hak böyle çiğnendiği zaman, insan zulmettiğinde, eğer bir insana zulmettiyse o insanla helallaşması lazım. Sonra varsa diyeti, fidyesi onları ödemesi lazım. Sonra Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinden özür dilemesi lazım. Bu ahlakını terk etmesi lazım. Özür dilemeyi ömrü boyunca da devam ettirmesi lazım. Ama burada özel bir şey daha geldi. Tevbe ediniz. Birincisi bu. Tevbe ediniz. Tevbe ediniz. İkincisi, faktulu enfusekum. Derhal nefislerinizi öldürünüz. İşte bu kelime üzerinde uzunca konuşulmuş. Nefislerinizi öldürünüz. Katele kelimesi bir insanın canını almak manasına kitabımızda da kullanılıyor.
Onlar mesela Yahudiler takdim edilirken bize peygamberlerini öldü, yaktulûnen nebiyyine bi gayri hakkın ve yaktulûnellezîne ya'melûne salihat ibaresiyle ameli salih işleyenleri öldüren, nebileri öldüren diye bize takdim ediliyor nefs kelimesi. Can karşılığı kullanılıyor. Canınızı alın manasına da bu şekilde ifade ediliyor. Dolayısıyla bu faktulu enfuseküm üç türlü anlaşılmış. Net anlaşılır bir şekilde inşallah takdim etmeye çalışayım. Birincisi Elmalı diyor ki bu aslında zahirde görünen o ki kendinizi öldürün, yani intihar edin. Ama bu Kur'an'ın ortaya koyduğu anlayışa aykırı bir şey. Bir kimse günahından dolayı intihar etmemeli. Bir kimse günahından dolayı intihar etmemeli. İnsanın Allah Celle Celaluhu'nun imtihan sahasında kendisine verdiği canı, o imtihanı reddederek imha etmesi, kendisini öldürmesi Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretlerinin takdirine muhalefettir ve bu da zulümdür. Ve bu da insanı cehennem ateşiyle baş başa bırakır. Ha başkasını haksız yere öldürmüşsün, ha nefsini haksız yere öldürmüşsün. Yani intihar etmişsin. Dolayısıyla intihar dinen de reddedilen ve ciddi büyük günahlardan birisidir. Dolayısıyla bir günahın temizlenmesi bir başka günahla olması mümkün değil. O yüzdendir ki Elmalılı Hamdi Yazır da not düşmüş, nefislerinizi öldüründen maksat kendi canınızı kendiniz alın değildir. Öyleyse ne olabilir? Şimdi orada o topluluğun içerisinde Allah Celle Celaluhu'nun ortaya koyduğu tevhid ilkesinden dönenler var, dönmeyenler var. Dönenler var, dönmeyenler var. Büyük bir bölümü buzağıya taptılar. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri manalardan birisi bu olabilir demişler ki İbn Abbas da bu yorumu kabul etmiş, böyle kabul etmiş, böyle açıklamış. Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri onların arasına bir duman saldı. Akli melekeleri bir anda kendilerini kaybettiler. Sinir sistemleri allak bullak oldu. Belki psikologlar bunun üzerinde durabilirler. Yani yaptıkları işin dehşetinden ürktüler ve kendilerini kaybettiler ve birbirlerine saldırdılar. 3000 civarında insan, pek çok rakamlar veriliyor. 70 bine kadar da abartılı. Belki en azı 3000 civarında bir insan böyle birbirlerini boğazladılar, öldürdüler. Bu anlamda neredeyse kavim tümden helak olacaktı. Musa aleyhisselam perişan. Onlar birbirlerini kırıyorlar. Orada aklı başında olanlar neticede Hz. Musa'ya dediler ki ey Musa, Rabbimizden istirham et, yalvar, yakar, bizim için niyaz et, bu hal bizden gitsin.
Ve Musa Aleyhisselam Allah'tan talep etti ki beyinsizler yüzünden helak olmayalım. Ve neticede onların bu aklı başından gitmiş hali geri geldi, kendilerine geldiler. İşte bu arada tevbe ettikten sonra günahları sebebiyle öldürülmüş olan bu insanların günahlarının affedildiği Musa Aleyhisselam'a haber verildi. Ölen de öldüren de bu anlamda Allah katında mazur kabul edildi ve o insanlar, şirk koşanlar toplumun içinden arındırılmış oldu. Hak katındaki böyle bir hal ile. Veya bir başkasının, bir başka müfessirin anlayışı şöyle: faktulu enfusekümü, o da akla yatkın bir şeydir. Böyle şirk cinsinden, buraya dikkat edelim kıymetli dinleyenler, şirk cinsinden çok büyük bir yanlışı işlerse bir toplum, Allah Celle Celaluhu o toplumun içerisinde öyle bir anarşi ayyuka çıkarır, öyle bir anarşi damarını yükseltir ki o toplum biri birini öldürür, katleder, ne yaptığının farkına varmaz. Mısır'da bu oldu, Libya'da bu oldu. 40 seneye yakındır bizim ülkemizde buna benzer şeyler oluyor. İçimizden biri birimizi öldürüyoruz. Bakıyoruz Müslüman kardeşler ama biri birilerini çeşitli sebeplerle, yanlış anlayışlar, efendim Allah'a bağlı olmamanın getirdiği haksız yorumlar sebebiyle biri birilerini öldürüyorlar. Demek ki bir toplum şirke saparsa, Allahu alem diyoruz tabi. En doğrusunu Rabbimiz bilir. Bu söylediğimiz mana için illa böyle anlayacaksınız. Bu doğrudur. Böyle bir iddiamız yok. Biz bu konulara başlarken en başında sizinle koyduk ortaya nasıl bir üslup takip edemeyeceğimizi. Ben mümkün olduğu kadar nakilleri sizinle buluşturuyorum ve bu yorum da güzel görünüyor. Benim açımdan o anlaşılabilir, kabul edilebilir yorumlardan birisidir. Eğer bir toplum Allah'ı unutursa, ki 1900'lerden sonra İslam dünyasının doğusunda batısında her yerde Müslüman toplumlar Allah Celle Celaluhu unuttular. Ben 1973 yılında Bağdat'a gittim. Orada o zaman için Hasan el-Bekir başkandı, efendim Saddam başbakandı. Bağdat'ın bütün meydanlarında dikilmiş bir takım kahraman heykelleri vardı ve insanların işi gücü onlara saygı göstermek, dini değerlere bu anlamda ikinci derecede iltifat etmekti. Halbuki Allah Celle Celaluhu'nun değerleri dururken niye Allah'a şirk koşuyorsunuz ki? Bugün yeryüzünde Müslüman toplumların arasında bu anlamda bu yanlış çok. Sadece şirki tanımlarken maddi bir suret olarak da tanımlamadım. Az önce dikkat ettiyseniz Paraya köle olmak, kadına köle olmak, makama köle olmak, nefse köle olmak, yani bütün bunları Allah'ın emir ve yasaklar sisteminin üstünde emreden, hükmeden haline getirdiği zaman müminler, Allah o topluluğun içinde salim aklı alır, şuurlu, bilinçli idraki alır ve onlar şuurlarını, bilinçlerini kaybederler, kapanırlar bir anlamda ve biri birlerini öldürürler. Bizim Güneydoğu'daki problemlerin 1970'lerden sonra yükselen problemlerin altında birbirimizi öldürmemizle ilgili verilen rakamlar, 80 öncesi 5000 gencimiz sokaklarda öldürüldü. Neyin bedeliydi bu? 80 sonrasında yükselen, özellikle PKK ile mücessem hale gelen, içeriden ve dışarıdan bir takım rezil güçlerin takviye ettiği insanlarla boğuşurken o karşılıklı kaybolan insan sayısı 30 binler, 40 binler, 50 binlerle ifade ediliyor. Öyleyse kıymetli kardeşler, şu kısımda Musa Aleyhisselam'ı dinlersek, Musa Aleyhisselam'ın bizim katımızda bir haysiyeti varsa, ki vardır, nebidir ve şu cümleyi söylemiştim 3 program önce, Hz. Musa Müslümanların peygamberidir. Bizim peygamberimizdir. Hz. Musa'nın diliyle de Allah Celle Celaluhu şirkle tanışan toplumlar derhal ama derhal tevbe ediniz. Eğer bu tevbe işlemiyle birlikte meydana gelen bir takım toplumsal bunalımlar ve öldürüşmeler varsa bu sizin kefaretinizdir. Bu manada Allah Celle Celaluhu bizi bu böyle bir kefaretle suçlardan azade etsin ve aklımız başımıza gelsin inşallah. Faktulu enfuseküm, nefislerinizi öldürünüz anlayışına bir manada böyle verilmiş ki bu manada Allahu alem akla yatkın, nefislerinizi öldürünüz. Böyle bir kargaşa zuhur etmiş. Yani toplumsal bir cinnet meydana gelmiş. Yani birbirleriyle ne kadar sürdüyse belki 3 ay, 5 ay, 6 ay süren, belki ne kadar süre konusunda bir bilgimiz yok. Allahu alem öylesine zıtlaşan, öylesine kavgalı, öylesine birbirlerinin boğazına sarılan. Öyle değil mi? Evlerimizde bile şirk başladığı zaman kavga başlıyor. Erkeklerimiz Allah'a itaat etmeyince kadınlarımıza zulmediyor. Kadınlarımız Allah'a itaat etmeyince çocuklarına zulmediyor veya eşlerine zulmediyor. Allah'a itaatin olmadığı yerde geçimsizlik oluyor. Namaz yok, oruç yok. Allah'ın haysiyeti, Allah'ın efendim ortaya koyduğu şeref ve haysiyete sahip çıkmak yok. Peygamberlere sahip çıkmak yok. Yani yok, ne var ne var evin içinde? Erkekler ve kadınlar bakıyoruz. Herkes kendi nefsine. Sabahleyin sabah namazı yok. Kur'an okumak yok. İnsanlara ulaşmak yok. Yeryüzünde efendim zalimin zulmü altında inleyenlere ulaşma gayreti yok. Yok, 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 yok. Ne var? Ben var. Ben kazanayım. Hükümran olayım. Paraya efendim parayı önce kazanayım sonra idare ederim.
Hapishane öğretmenliğim vardır benim. 3 yıl kadar sürmüş. Orada beraber ders yaptığımız kardeşlerimiz vardı. Onlardan bir tanesi çıkıyordu dışarıya. Ona dedim ki tahliye oldu yani. Dedim ki Allah aşkına gel sana bir el arabası alalım. İzmir sokaklarında git. Meyve, sebze, salatalık sat, çoluk çocuğunun rızkını. Ya hocam müsaade et dedi. Aklımda bir proje var dedi. Şu parayı bir kere kaldırayım, sonra tövbe edip her şeye devam edeceğim. Çok geçmedi, bir ay sonra tekrar cezaevine geri geldi. Önce alayım, vurayım, sonra ıslah olayım. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bu zulümdür. Bu Allah Celle Celaluhu tanımamaktır. Önce Allah'a boyun eğ, sadakatle ve temizlikle çalış. Allah Celle Celaluhu helalından verecek. Bu detaydır. Burada kalsın. Ama cinnet geçirdi toplum. Demek ki şirkle tanışan toplumlar cinnet geçirir. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'ne bakın. Cinnet geçiren bir toplumdur. Dünyanın en zengin ülkesi İsveç. İntiharın en çok olduğu ülkedir. Kendi kendini öldürüyor insanlar. Japonya intiharın en çok olduğu ülkedir. İnsanlar kendi kendini faktulu enfusekum. Nefislerinizi öldürün. Adeta sanki gözümüzün önünde böyle cereyan eden canlı bir olay. Adeta elle tutulur bir olay. Dolayısıyla şirkten Allah'a sığınalım. Derhal tövbe edelim. Diyelim ki ya Rabbi Musa Aleyhisselam kavmine verdiğin gibi bizi salim akıldan uzak tutma. Birbirimizi öldürmeyelim, öldürüşmeyelim, kavga etmeyelim, kin gütmeyelim. Faktulu enfusekümü bir de böyle anlamışlar. Son olarak mesela Enver Baytan'ın mealine baktım. Dün bir daha pek çok böyle işari tefsir sahiplerinde de var bu. Tasavvufi çevrelerde de böyle zahiri öldürüşme yerine onlar da demişler ki nefsi öldürmekten murat Allah'ın emirlerine itaat etmek suretiyle nefsi ıslah etmektir. Duygularımızda, duyularımızda, hislerimizde aşırılıklar varsa, ki zulüm aşırı gitmektir. Şu anda konuyu biraz çekiyorum zulümde. Ona inşallah ayrı bir parantez açacağım. Aşırılıkları törpülemektir. Yani nedir? Malı fazla seviyorsak gerektiği kadar sevmek konusunda Allah'tan yardım isteyip malla olan irtibatımızı şeriata göre yapmalıyız. Evladı fazla seviyorsak işte ayet-i kerime Bismillah Tevbe suresinde kul inkâne âbâukum ve ebnâukum ayet-i kerimesi, eğer sizin babalarınız, çocuklarınız, eşleriniz, efendim çok sevdiğiniz mallarınız kaybolmasından korktuğunuz ticaretiniz vesaire vesaire vesaire, eğer size Allah'tan ve Resulünden ve Allah yolunda cehd etmekten, mücahede etmekten, cihad etmekten daha sevgili gelirse hatta yeterabbesu ye'tiyallahu bi emri. Allah'ın sizin üzerinize vereceği azap emrini artık bekleyin ve gözetin. Dolayısıyla bir yorum da faktulu enfuseküm, duygularınızı ıslah edin. Kendinizi gözden geçirin. Çirkin Efendim öncelikleriniz varsa, efendim zinaya meyilliyseniz, öldürmeye meyilliyseniz, çalmaya meyilliyseniz, yalan söylemeye meyilliyseniz, eşinizi aldatmaya meyilliyseniz, bütün bunlarda frene basın. Allah'tan korkun. Yusuf Aleyhisselam ne yaptı Zeliha karşısında, Züleyha karşısında? Ben Allah'tan korkarım dedi. Seninle zina etmekten dolayı Allah'a sığınırım. Hakeza bu manada Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri, ey Yusuf sizden bir şey çalmadık çünkü bizim babamız ve onun itikadı çalmayı bize yasak eder dedi. Dolayısıyla her işte, her olayda Rabbimizin bizden beklediğini ve istediğini hatırlamak suretiyle ciddi bir şekilde duygularımızı ve duyu organlarımızı kontrol edip duygularımızı onunla bir şekilde törpülememiz lazım. Yani her şeye dokunmamak, her şeye el uzatmamak. Yıllar önceydi, bir inşaatta çalışıyordu. Babam inşaatçıydı. Efendim bir arkada bir abi, büyüğüm diyeyim, sıva yapıyordu. Ben de ona harç çekiyordum. Şehrin merkezinde. O vurma sırasında yanında çalışanlardan birisi sokaktan geçen bir kadına gözünü atınca o dedi ki erişemeyeceği meyveye gözünü atanlar ayılardır. Kendine gel. Böyle hadsizlik yapma dedi. Yani gözlerine sahip ol dedi. Gözlerimiz hakikati görmek içindir. Şerle meşgul olmak için değil ve benzeri. Ve ben bu konuda detaya da girmek istemiyorum. Dolayısıyla şimdi özetliyorum. Kardeşler, hatalar ve isyanlar ne kadar büyük olursa olsun, velev ki şirk cinsinden, tevbe bizi temizler. Geçen oturumumuzda da söyledik. Tevbe edenler şirkten sonra bağışlanırlar. Müşrik olduğu halde ölenler asla affedilmezler. Mahşer yerinde onlar için af söz konusu değildir. Dolayısıyla tevbe edenler affedilirler. Ama bu arada tevbeyle birlikte büyük bir mücahedeye girişmek lazım. Nefislerimizi ıslah etmeliyiz. Veya Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinin bize vermiş olduğu, vereceği, vermesini umduğumuz salim akılla içimizdeki bu yanlışlığı yapmaya meyilli olan insanlardan, onlardan kurtulmamız, yani onları bir kenara itmemiz lazım. Onlardan uzaklaşmamız lazım. Hafazan Allah, Allah Celle, haşa bu anlamda yanlış bir anlayışa gitmeyin. Yani bu o güne mahsus bir ceza sistemidir. Yoksa haricilerde olduğu gibi büyük günah işleyen kafirdir ve öldürülür. Hayır. Bugün işte DAEŞ'te bu mantık geçerli. İman sahibi insanlar belki ama böyle bir mantık sebebiyle yanlış adımlar atıyorlar. Biz bunu da tabii iddia etmiyoruz. Bundan sonrasında inşallah ayet-i kerimeyi tamamlayacağız. Allah Celle Celaluhu anlayışımızı artırsın. Hakikate teslim olmayı bize nasip etsin. Tevbe-i nasuh nasip etsin. Efendim bir reklam molası ve sonra buluşacağız inşallah.